Selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz kırılma ve mercekler. Ee, kırılma olayı ışığın bir ortamdan başka bir ortama ilerlerken o ortama çarptığında, yani ikinci ortama geçtiğinde doğrultusunun değişmesi olayıdır. Buna kırılma olarak bakabiliriz. Bu kırılma olayında maddelerin, yani bir ortamdan diğer ortama geçen ışık moleküllerinin frekansı, yani enerjisi değişmezken burada hız kavramını şöyle bahsetmemiz gerekiyor. Moleküllerinin ortalama hızı değişir. Yani ışık hızı sabittir, değişmez ama ışık bir ortamdan diğerine geçtiğinde ortamın kırıcılık indisine bağlı olarak ortalama hızı yine değişmek zorunda kalacak. Şimdi biz ortamın kırıcılık indisini, mutlak kırılma indisini yani n ile gösterdiğimde bu n'i ışık hızının bu ışığın ortalama hızına bölümüyle buluyoruz. Yani C bölü V formülüyle buluyoruz. Bununla ilgili bir soruyla karşılaşmayacaksınız ama yine de bu formülün nasıl bulunduğunu bilin. Biz şimdi kırılma olayını iki basamak halinde inceleyeceğiz. Bir, ışınlar kırılırken az yoğundan çok yoğuna geçebiliyordu. Yani azdan çoka geçebiliyordu. Bir ışın az yoğun ortamdan, yani rahat hareket ettiği bir ortamdan daha yoğun bir ortama geçerken, ışık geldi, bir ortamdan diğerine gitmek isterken hiç kırılmasaydı şöyle devam edecekti. Bunun yüzey normalini çizdim. Eğer ışın az yoğundan çok yoğuna geçiyorsa normaline yaklaşacak. Biz buna N bir ortamından N iki ortamına geçerken ışık normaline yaklaşırsa azdan çoka, yani ben buna açsa diyorum. Işın açsa, az yoğundan çok yoğuna geçmişse normaline yaklaşır. Şurası gelme açısı, şurası kırılma açısı olarak adlandırılabilir. Ama ışın az yoğundan çok yoğuna geçmiyorsa, çok yoğundan az yoğuna doğru hareket ediyorsa, yani çoktan aza doğru hareket ediyorsa burada üç durumla karşılaşırız. Yani burası için hemen bir ışın çok yoğundan az yoğuna hareket ederken üç farklı şekilde davranabilir. Bunları hemen şöyle gösterelim. bir. Gelir ve diğer ortama geçemez. Tam yansıma yapar. iki. Gelir, diğer ortamın yüzeyinde kalır. Yani sınır açısı yapar. Üçüncü olarak da gelir, diğer ortama geçer fakat bu sefer normalinden uzaklaşarak geçer. N ortamından N bire geçmeye çalıştı. N ortamından N ikiye geçmeye çalıştı. N ortamından N üç ortamına geçmeye çalıştı. Yani çok yoğundan az yoğuna. N büyüktür N bir. Yine N büyüktür N iki. N büyüktür N üç. Şimdi böyle üçlü de sıralamayı nasıl yapacağız derseniz, iki ortam arasındaki kırıcılık indisi farkı o kadar büyük ki ışın diğer ortamı hiç ciddiye almamış ve tam yansıma yapmış. Yani burada mesela en büyük yanılgı şudur. Sanki N bir çok büyükmüş, bunu itmiş gibi. Zaten geçiş çok yoğundan az yoğuna. Yani buradan çıkartacağımız sonuç N bir o kadar küçük ki ışık diğer ortama geçmemiş. Burada şunu aklınıza tutabilirsiniz. İki ortamın kırıcılık indisi farkı ne kadar azsa ışın diğer ortama geçer. Çünkü iki ortamın kırıcılık indisi birbirine eşit olsaydı, yani N ve N olsaydı gönderdiğim ışın hiç kırılmadan yoluna devam ederdi. Yani ikisinin arasındaki fark ne kadar azsa o dümdüz geçmeye çalışacak. Bunların arasındaki fark o kadar çok büyük ki tam yansıma yaptım diyebiliyorum. Bu olayın adı tam yansıma. Burası sınır açısı. Ama bu sınır açısı dediğim şey sadece tek bir açı değeri için geçerli. Mesela burası alfa ise sadece oluyor. Alfadan daha büyük açıyla gönderirsem tam yansıma, daha küçük açıyla gönderirsem, yani normaline yaklaşırsam da diğer ortama geçiş gerçekleşecek. Bu sınır açısı, bu da geçiş. O zaman üç durumda da N ortamından N bir, N iki ve N üçe gelen ışınlar şekildeki yolu izliyorsa en küçük N bir, en büyük N üçtür. Ben bunları sıraladığımda N üç, N iki, N bir gibi bir sıralamaya ulaşabilirim. Evet, burada mesela bir ışının bir ortamdan diğerine geçerkenki davranış şekillerinden bahsediyoruz ama ışın bir ortamdan diğerine dik olarak gelmişse ortamların kırıcılık indislerini N bir ve N ikiyi biz kıyaslayamayız. Bunlar kıyaslanmaz. Çünkü dik gelen ışıklar her zaman ışık ışını her zaman diğer ortama geçer. Yani burası için N bir mi büyük, N iki mi büyük sorusunun cevabını veremeyiz. Şimdi ışığın hareketinin sıcaklığa bağlı olarak değişimini biraz inceleyeceğiz. Burada aklımızda olması gereken şey şu. Soğuk ortamda eğer hava soğuksa soğuk ortamın kırıcılık indisine N bir, sıcak ortamın kırıcılık indisine N iki dersem N bir her zaman N ikiden büyüktür. Yani soğuk ortamın kırıcılık indisi büyükse o zaman bu ışık ışınlarının havadaki ortalama hızına bakarsam bu sefer de V iki V birden büyük. Kırıcılık indisi büyük olan yerde hızın küçük olması lazım. Serap olayı bir cismin olmadığı yerde gözlenmesi olayıdır. Örneğin çok sıcak olan bir havada arabanın sanki yerinin altında, yerin altında bir gölgesi varmış gibi gözüküyor. Bunun da sebebi şu: buradaki sıcak havayla soğuk havanın arasında bir kırıcılık indisi, bir katman farkı oluştu. Yani şöyle düşündüğümde N bir ve N iki diye baktığımda ikisinin kırıcılık indisleri oranı farklı olduğu için göz buraya baktığı zaman burada iki farklı ortam varmış gibi yapıp ışının bir kısmını yansıma olarak, diğer kısmını da geçiş olarak görüyor. Yani gözden çıkan ışın bakıyor, şurada bir kırıcılık indisi farkı var. O yüzden arabanın aşağıda da bir gölgesi varmış gibi görüyor. Yani biz buradaki serap olayını böyle algılayabiliyoruz. Aynı şey denizin üzerindeki bir gemiye yeterince uzaktan bakan bir insan da mesela dışarıdaki hava sıcak, denizin tam üstünde soğuk hava var. İkisi birbirinden ayrılan N bir ve N ikilik kırıcılık indisli ortam haline geldi. O yüzden bunun cismin, bu cismin ışıkları, yani göze gelen ışıkları tam yansıma yaparak sanki geminin tam üstünde simetrik olarak bir gölgesi varmış gibi, bir yansıması varmış gibi görmemizi sağlar.
Evet, bu olayın sayısal hesabı yok. Eskiden bununla ilgili sayısal hesap soruları gelirdi. Bu paralel kayma miktarıdır. Yani ışık normalde buradan girdi, cam ortamına geçtik, geçmeseydi şuradan çıkacaktı yoluna, yani aynı doğrultudan. Ama bunun yerine şu kadar kaydı. Bu paralel kayma miktarı neye bağlı diye bakıyor. Işığın gelme açısına bağlı. Yani ben buradaki gelme açısını arttırırsam kayma miktarı daha da artıp daha da ileriden çıkacak. Camla hava ortamlarının arasındaki ortamın kırıcılık indisi, yani buradaki kırıcılık indisini arttırırsam daha fazla kırıcı olursa bu ışın mesela daha çok buraya kırılacak. Bu sefer şuradan çıkacaktı. Yine X artacaktı. Camın kalınlığı, yani aldığı yol daha uzakta daha büyük bir cam kullansaydım bu ışın şuraya gelecekti. O X mesafesi yine artacaktı. Yani biz burada kırıcılık indisini de kontrol edebiliyoruz. Işığın rengini de kontrol edebiliyoruz. Gönderen ışığın rengi daha az kırılan, yani kırmızı yerine mora doğru seçilirse yine artardı. Kır-, renk olayını hatırlarsak kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor dediğimizde kırmızı daha uzaktayken mor daha yakında. Yani kırmızı yerine mor kullanırsam daha uzaktan çıkacak diyebiliyoruz. Evet, ışının küresel ortamlardan geçişi aslında az yoğundan çok yoğuna, çok yoğundan az yoğuna kuralların tamamen aynısı. Biz hemen şu kuralları hatırlayalım. İki ortamın kırıcılık indisi birbirine eşitse hiç kırılmaya uğramadan geçiyordu. Bir ortamdan diğerine dik olarak geliyorsa yine direkt olarak geçiyordu. Ama az yoğundan çok yoğuna geçiyorsa normale yaklaşıyordu. Havadan cama geçerken az yoğundan çok yoğuna geçiyorum ama birinci için hiçbir şeye ihtiyacım yok. Çünkü ben bunun yüzeyine dik olarak geliyorum. Merkezinden geçip dik olarak yoluna devam ediyorum. Yani dik olarak gelen ışın geçer. Ama burada havadan cama, yani az yoğundan çok yoğuna geçiyorum. Azdan çoka geçerken normale yaklaşmalıyım. Küresel cisimlerin normalleri merkezden çizilir. Yani şu çizgim benim normalim. Şu maviyle çizdiğim şu kısımda gitmek istediğim. Az yoğundan çok yoğuna geçerken normale yaklaşır. Bak bu ışın kırılarak normaline yaklaştı. Yoluna devam etti. Sonra tekrar bu sefer çok yoğundan dışarıdaki az yoğun ortama geçecek. Gitmek istediği doğrultu bu. O zaman normalinden uzaklaşarak şuradan çıktı. Burada dikkat edeceğiniz şey şu. Bir ışın hava ortamından cama, camdan tekrar havaya, yani geldiği ortama geri dönüyorsa şu ikisinin normalle yaptığı açıların her zaman, yani şu alfa açılarının her zaman eşit olması gerekli. Evet, ışın geldi hava ortamından, yani az yoğun ortamdan cam ortamına, yani çok yoğun ortama geçmeye çalıştı. Azdan çoka geçerken normale yaklaşıyor. Çizdik gitmesi gerekeni, o zaman normaline yaklaşarak kırıldı. Bak burada yine az yoğundan çok yoğuna çektik normalini, gitmeye çalıştı. O zaman normale yaklaştı. Geldi, devam etti. Tekrar bu sefer de çok yoğundan az yoğuna gitmeye çalışıyor. Yani gitmeye çalıştığı bu, gittiği bu. Yani şöyle arttı. Ne demiştik? Havadan cama, camdan havaya, yani geldiği ortama geri dönüyorsa normalle yaptıkları açılar Eşit olmalı. Hava cam arasındaki kırıcılık indisi kırk iki derecedir. Bunu sorular zaten size verir. Işın geldi. Dik olarak girdiği için dümdüz yoluna devam etti. Sonra diğer ortama geçmek istiyor ama hop kırk iki derecelik açı yaptı. Bu ne demek? Sınır açısıyla geldiysen tam sınır açısıyla yoluna devam edersin. Yani yüzey paralelinde devam edersin. Şimdi burada şu kuralı hemen hatırlayalım. Şimdi bir ışın şöyle geliyordu. Şurası kırk iki dereceydi ve sınır açısıyla devam ediyordu. Ben bunu kırk üç dereceyle yollarsam, yani sınır açısından daha büyük bir açıyla yollarsam, kırk üç ile yollarsam bu yine kırk üç derecelik tam yansıma yapar. Yine aynı ışını bu sefer kırk derecelik açıyla yollarsam, yani sınır açısından daha küçük olarak yollarsam da bu sefer de diğer ortama geçer. Bu sefer yolladık, dik olarak geldi geçti ama altmış, yani sınır açısından daha büyük bir açıyla geldiği için tam yansımasını yaptı ve geçti. Evet, bu artık görünür derinlik dediğimiz şey. Yani bir havuzun üstünden havuzun tabanına baktığınızda çok derin değilmiş gibi gelir. Yani görünür derinlik, az yoğun ortamdan çok yoğun ortama baktığımızda cisimlerin derinliklerini daha az algılarız. Yani bu havuzun tabanının derinliğine şöyle H dersem ama ben tabanındaki K cismini H üssü denilen bir yerde görüyorum. O da içerideki bulunan maddenin kırıcılık indisiyle ilgili. Yani şöyle diyebiliriz. Az yoğundan yani havadan çok yoğuna yani suya bakarsam H'ı daha küçük görürüm. Bunun tam tersi de geçerli. Bu sefer sudan havaya baktığımda, yani çok yoğundan az yoğuna baktığımda da bu sefer cismi daha yakında değil daha uzakta görürüm diyebiliriz. Evet, şimdi mercekler kısmına yavaş yavaş gelelim. Mercekler aslında optik aletlerdir. Aynalara da çok benzerler. Sadece aralarındaki fark, aynalar ışığı yansıtırken yansıma kuralları geçerliyken mercekler ışığı kıracak. Yani kırılma kurallarını kullanacağız. Ama ince kenarlı mercek çukur ayna gibi, kalın kenarlı mercek tümsek ayna gibi özellik gösterecek. Şimdi merceklerimizin görsel şeklini burada çizdim. Şu kenarlarından dolayı, şu şuradaki kenarlarından dolayı isimlerini alıyorlar. Bunun kenarları ince olduğu için bu ince kenarlı, bunun kenarları kalın olduğu için bu kalın kenarlı mercek alıyor. Bu yarım ya da bu yarım, yarım olması hiçbir şey değiştirmez. Mercek özelliklerini hala koruyorlar. Artık biz sorularda ince kenarlı merceği ve kalın kenarlı merceği şöyle göstereceğiz. Yani kenarları ince, kenarları kalın gibi düşünebilirsiniz. Evet, iki tane küresel merceğin, şöyle soldaki ve sağdaki küresel merceğin kesişim kümesiyle elde edilen ince kenarlı mercekler. İki tane küresel merceğin ortalarındaki kısımları, yani temas etmeden ortadaki kısımları alınarak elde edilen merceğe kalın kenarlı mercek diyorum. Merceklerin aynalardan farklı olarak merceğin sol ve sağ tarafında iki tane merkezi olur. İkisi için de geçerli. Kalın kenarlı merceğin de iki tane merkezi, doğal olarak iki tane de odak noktası olur. Yani aynaların bir merkezi bir odağı varken merceklerin iki merkezi iki tane odak noktası olacak.
Evet, buradaki kırılma kanunlarına geldik. Bu aslında renk olayıdır. Bir, bir beyaz rengi renklerini ayırırsak kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor diye bir sıralama biliyoruz. Kutu sayamam diyoruz. Yani ben kırmızı ve mor ışığı aynı anda ince kenarlı merceğe yolladığımda kırılarak geçtiğinde kırmızının daha uzağa, morun daha yakına geçtiğini söyleyebilirim. Yani kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor olarak gelir. Buradan her rengi göndersem kırmızı en uzakta, mor en yakında olmak zorunda. Evet, ortamların kırıcılık indislerinin odak uzaklığına etkisine bakıyoruz. Şimdi burada şunu öğrenmiş olduk. Işınların asıl ekseni kestikleri noktalar odak noktalarıdır. Yani ışığın rengi mercekte odak noktasını etkiliyor. Biz aynalarda ne demiştik? Sadece eğrilik yarıçapı odak noktasını belirler. Ama burada ışığın rengi önemli. Ortamların kırıcılık indisine bakalım. Hava ve su ortamına iki tane ışık yolladık. Bu ikisi de kendi odaklarına gitmeye çalıştı. Demek ki ortamın kırıcılık indisi de önemli. Havanın kırıcılık indisi bir. Suyun kırıcılık indisi bilmek zorunda değilsiniz bu arada. dört bölü üç bunlar soruda verilir. Yani kırıcılık indisi arttıkça odak uzaklığının büyüklüğü artar diyebiliyorum. Evet, şimdi bu da normalde merceklerin davranması gerektiği şekillere göre terslik var. Normalde ince kenarlı mercek dediğim mercek asal eksene paralel gönderdiği ışını toplamaya çalışır. Bak burada dağıtmış. Kalın kenarlı mercekte asal eksene paralel gönderdiğin ışığı toplamak yerine dağıtır. İnce kenarlı toplarken kalın kenarlı dağıtacak. Ama burada olay tam tersine dönmüş. Burada bir terslik var. Buradaki tersliğin sebebi şu: ortamın kırıcılık indisi mercekten büyük. O zaman mercekler ters özellik gösterir. En ortam eğer en mercekten büyükse mercekler ters özellik gösterir. Yani ince kenarlı toplayacakken dağıtır, kalın kenarlı dağıtacakken toplar. Buna dikkat edin gençler. E şimdi ışın çizimlerimize geçelim. İnce kenarlı merceklerdeki özel ışınlar sanki çukur ayna gibi demiştik. Çukur ayna gibi. Çukur aynada neydi kuralımız? Hem onu da hatırlayalım. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçer. O zaman ince kenarlı mercekte asal eksene paralel gönderdiğinin geçtiği şu nokta bunun için odak noktasıdır. Ya da odaktan gelen asal eksene paralel gider. Biz bu iki olaya ne diyorduk? Tersinirlik, yani ışığın tersinirlik özelliği vardır. Paralel gelen odaktansa odaktan gelen de paralel diyebilirim. Evet, çukur aynadaki ikinci aynı kural. Merkezden gelen merkezden, yani kendi üzerinden geri dönerdi. E bu yansıma değil kırılma o zaman. İnce kenar merceğin sol tarafındaki merkezinden gelen M birden gelen ışın sağ tarafındaki merkezinden M ikiden geçecek. Yani merkezlerde zaten R kadar, yani iki tane odak büyüklüğü kadardır diyebiliyorum. Üçüncü kuralımda tepe noktasına gelen, yani tepe noktasına dik gelen ışın merceklerde de kırılmaya uğramayacağı için dümdüz olarak karşıya geçecek. Evet, ince kenarlı merceğin alt ya da üst tarafından gönderdiğin ışık fark etmez. Her zaman odak noktasından geçiyor. Burada görüntülere başlayalım hemen. Gene dediğim gibi çukur ayna ile aynı. Merkezin dışındaki bir cismin görüntüsü. Mesela çukur aynada ne demiştik hemen? Şurası için odak, burası merkez demiştik. Merkezin dışındaki cismin görüntüsü F M arasında, yani şu arada. Bununla ters hem de ondan küçük demiştik. Bak burada da aynı şey geçerli. Ayna yansıtıp önüne alırken mercek kırıp arkasına alıyor. Merkezin dışındaki bir cismin görüntüsü şu. Diğer tarafta kırılmış olarak F ile M arasında kendi boyundan küçük ve ters oldu. Yani çukur ayna ile aynı. Hemen şunu hatırlayalım. Burada neydi kuralımız? Çukur aynamızda. Bunu da hatırlıyoruz. Odak ve merkez dediğimde merkezdeki bir cismin görüntüsü merkezde ters, kendi boyuna eşit. O zaman ince kenarlı merceğin sol tarafındaki merkez birindeki olan cismin görüntüsü sağ taraftaki merkez ikide onunla aynı boyda fakat ters olarak oluşacak. Evet, bu da o olayın tersi. üç bölü iki ya da F, M ile F arasındaki olan bir cismin görüntüsü, M F arasındaki cismin görüntüsü merkezin dışında cisme göre ters, kendi boyu daha büyük olacak. Aynı kural odaktaki bir cisim, çukur aynada nasıl odaktaki bir cismin görüntüsü sonsuzda oluyorsa, şöyle odağa bir cisim koyduğumda görüntüm nasıl çiziyoruz? Asal eksene paralel bir tane odaktan bir tane tepe noktası çizdik. Sonsuza gidiyordu bu çukur ayna için. E bunun için de aynı şey geçerli. Merceğin odağındaki bir cismin görüntüsü yine sonsuzda, yani bir görüntü oluşturmamış olacak. Evet, bunun için de özel bir durum. İnce kenarlı merceğin, ince kenarlı merceğin şurası için mesela F T arasına konulmuş bir cisim, F T arasına konulmuş bir cismin görüntüsü. Hemen burası için ne diyoruz? Arka tarafta düz, kendi boyundan büyük. İnce kenarlı mercekte tek sanal görüntü F T arasına konulan cisimler, yani odak tepe noktasını arasına konulan cisimlerde oluşur. Evet, aynı çizimler kalın kenarlı mercek için. Bakın bu ince kenarlı kalın kenarlı mercek, çukur ayna, tümsek ayna. Bunların ışın ve görüntü çizimlerini bir beş altı kere yazın ki iyice otursun, aklınıza yatsın. Çünkü başka herhangi bir şey yok. üç tane ışını, üç tane görüntüsü var her mercek ve aynanın. Kalın kenarlı mercekte sanki tümsek ayna gibi özellik gösteriyordu ama ayna yansıtıyor, mercek kırılıyor. Neydi tümsek aynada? Asal eksene paralel gelen ışın sanki odaktan geliyormuş gibi saçılır. O zaman asal eksene paralel gelen ışın sanki odaktan geliyormuş gibi saçılır. Ya da tersi, uzantısı odağa gelen ışın asal eksene paralel gider. Neydi özelliğimizin adı? Tersinirlik. Ola ki bu sene sorulursa diye bu kelimeyi birkaç kere kullanıyorum.
Evet, neydi kuralım? Tümsek aynada uzantısı merkeze giden ışın aynaya dik çarptığı için kendi üzerinden geri dönüyordu. Bunun için de aynı. Uzantısı merkeze giden ışın diğer merkezden geliyormuş gibi saçılır. Tepe noktasına gelen ışın kırılmadan diğer ortama geçer diyebiliyorum. Ama tümsek ayna gibi kalın kenarlı merceğin de görüntü oluşumuna baktığımda asla düz, ters, büyük, küçük görüntü şeylerini incelemek zorunda değilim. Çünkü tümsek ayna gibi kalın kenarlı mercekte de bütün görüntüler F T arasında, F T arasında cismin kendi boyundan küçük ve düzdür. Yani kalın kenarlı mercekteki görüntülerin hepsi düz, küçük ve hepsi F T arasında. Kural olarak birebir çukur ayna, tümsek aynayla aynı. Evet, tam yansımalı prizmalar. Tam yansımalı prizma deniyor olmasının amacı buradaki gönderilen ışınların her birinin sınır açısından büyük olması. Sınır açısından büyük açıyla yolluyorum. Büyük açıyla geldiği için tam yansıma yapmak zorunda. Yani bu prizmanın herhangi bir özelliği değil. Sınır açısından daha büyük açıyla geliyorum. O zaman ışın gelir doksan dereceyle olduğu için dik olarak geçer. Bu ortama geldiğinde kırıcılık indisi için açı sınır açısından büyük olduğu için tam yansımasını yapar. Tam yansır. Yani alfa alfa olacak. Diğer ortama geçerken dik geldiği için yoluna böyle devam eder. Burası için de geldi, çarptı ve gitti. Bunun için de ışın geldi. Şimdi bak, burası için az yoğundan çok yoğuna geçmeye çalışıyor. Ben yüzeyin normalini çizerim. Buna normal derim. Işığın gitmek istediği doğrultuyu çizerim. Ama az yoğundan çok yoğuna havadan cama geçtiği için normale yaklaşır. Geçti. Tam yansımasını yaptı. Bak burada yine aynı şeye dikkat etmek zorundayız. Hava ortamından cama, camdan havaya, yani geldiği ortama geri dönüyorsa bunlar birbirine paralel olmak zorundalar. Şuraya hemen bir tane bir örnek yapalım bununla ilgili. Basit bir örneğimiz olsun. Mesela böyle bir tane tam yansımalı prizmamız olsun. Bir tane de şöyle tam yansımalı prizma koyalım. Buraya mesela prizmaların önünde herhangi bir yere şuraya şöyle bir A B cismi koyayım. Şöyle A B cismi. Bunun görüntüsü nasıl olur denildiğinde hemen yapacağınız şey A ve B noktalarından ışından çizmek. Çizdik. doksan olarak geldi, çarptı. Geldi, tam yansımasını yaptı ve yoluna devam etti. Yani A noktası buraya geldi. Şimdi B noktasını götürelim hemen. B noktası geldi, çarptı ve yoluna devam ederek B noktası da buraya geldi. A ile B'yi birleştirip görüntüyü oluşturduğumda o zaman A B cisminin görüntüsü tam olarak burada oluştu. Yani bu şekle göre A B'nin tam tersi ve boy olarak da aynısı olacak şekilde yansır diyebiliyorum.
Evet, göz kusurlarının tedavisinde mercekler, yani gözlük camlarımızda mercekler kullanılır. Bizim göz kusuru olarak bildiğimiz miyop, hipermetrop, hipermetrop, presbitlik, gece körlüğü gibi şeyler var ama biz sadece miyop ve hipermetropu burada kontrol ettiğimizde hipermetrop olan bireyler uzağı iyi görür fakat yakını iyi göremezler. Yani yakını göremedikleri için görüntünün ondan uzaklaşması gerekir. Yani görebileceği hale gerekir. O yüzden hipermetrop olan bir kişinin göz kusurunu düzeltmek için ince kenarlı bir mercek kullanmak gerekir. Miyop ise bireylerin yakını görüp uzağı iyi göremediği bir göz kusurudur. Bunu çözmek için de kalın kenarlı mercek kullanırız ve göz kusurunu çözeriz. Presbitlik dediğim şey yaşlandıkça gözde oluşan e, göz kusuru, yani göz merceğinin yerine getirememesi. Bu ince kenarlı mercekle yine düzeltilebiliyor. Silindirik mercekler vardır. Yani hem ince kenarlı hem kalın kenarlı mercek birleştirilerek elde edilir. Yani göz kusuru için bir tane kalın kenarlı mercek kullanır. O bir tane kalın kenarlı merceğin yanında bir tane ince kenarlı mercek kullanarak silindirik mercekler, yani mercekler sistemi yapar. Burada yakınsama işlemi, yani dioptri denen bir işlemimiz vardı. Bu artık müfredatımızda yok. Normal şartlarda bir önceki senelerde dioptri işlemlerini anlatıyorduk. Yakınsamanın formülünü ben yine de bilmeniz için vereyim. Yakınsama için yazarsak şöyle bir bölü artı eksi bir bölü f diyorum. Ama bunun birimini metre cinsinden alacağız. Metre diyeceğiz. Şu artılık eksilik nedir diye soruyorsanız, mercek eğer kalın kenarlı ise burası eksi, ince kenarlı ise artı alacak. Mesela dedi ki ince kenarlı bir göz kusuru olan kişi yirmi santimetreden daha yakını ya da daha uzağı göremiyor gibi bir bilgi verdi. Bunun yakınsaması nedir denildiğinde hemen y eşittir ince kenarlı mercekle düzelteceğin için artı bölü bir bölü yirmi dersin. Yani bir bölü yirmi için burası için sıfır nokta beşlik, hatta şöyle yaparsak sıfır nokta sıfır beş kalınlığında bir mercekle biz bu işlemi çözebilmiş oluyoruz.